Yeni kanalın yeni bir videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Zula'dayız. Üsküdar sokakları herkes tek arkadaşlar. Dostum selam. Evet. Var mı adam? Ulan. Ne oluyor bunlara? Canlansanıza lan. Ulan canlanmasaydınız daha iyiymiş. Ah be. Adamlara neden canlan dedik?
İntikam.
İntikam sıcak yenen bir lokmadır arkadaşlar. Her zaman deriz. Deriz. Oradan olmaz. Oradan olmaz. Buradan da çıkılmaz. Buradan çıkılır. Bak. Adam beni duymuş orada zaten. <laughs> Keklik gibi çıkmam bekliyormuş. Biz de keklik gibi çıktık zaten arkadaşlar. Kendi nereye gitti? Çok da uzak. Ulan 3 canlı cidden hayatta mı kaldın sen? Adam mı yok? Oyunda anlamadım. Dostum selam. Ulan arkalı önlü. <laughs> Arada kaldık. Ulan yapılır mı bu bana ya? Bu bana yapılır mı? Bayağı ıskaladık ama. Safe'de sanıyordum kendimi. Kutunun arkasına atmamışım. <laughs> Ulan be. <laughs> Aa, bu iş burada bitmez arkadaşlar. Arkadan da yiyoruz, arkadan da yiyoruz.
Tam kafadan.
Bunu aldık ama bunu alamayacağız herhalde. Dostum buradayım.
İki kişi.
Ah be, bunu yiyemedik işte. Toparlanmak lazım biraz. Bir tık kötü başladık sanki. Ulan 4 kişi mi? Onu çeviriyoruz. Burada öldüğüne göre bir de buradadır yani.
Buradasın. Hayır burada. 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 Adam aramaktan ciğerimiz soludu.
2 kişi.
Burada birini sıkmıştı ama demek ki buradaymış. Şarjör burada değişmemiz lazım. Burayı patlattığına göre burada olmalısın. Ulan ödümü koptun.
3 kişi.
Ah be, arkalandık. Kendi kendimizi arkalattık arkadaşlar. Bunun için biraz uğraştık. Ya yine mi orayı 2-3 önceki videoda da orayı kullanıyorlardı arkadaşlar. Oraya pusuyorlar daha doğrusu. Kullanıyorlar derken bildiğin yatıyorlar. Yani orayı kamp alanına çeviriyorlar. Güzel. Kalabalık olmaya başladık ya. Şu karşıdaki işte sürekli o yere pusuyorlar. Ulan bir salın da adamı öldüreyim lan. <laughs> Seri seri.
2 kişi.
Var mı?
3 kişi.
Burada biri ölmüş.
Kasap, seri katil.
Dostum. Savaşmayın ya. Altta bir çatışma var. Biz de buradan müdahale ederiz. Ulan kili çaldı. Oraya yatmayın.
Seri katil. Tam kafadan.
Arkadaş yatmayın. Ulan üşüteceksiniz. Öldük. Son el bombaları. Ah be. <laughs> O canla bir şey yapamayız. Mantığına sağa sola sıkıyorum ama sıksaymışız. Bir şeyler yapabilirmişiz arkadaşlar. Ulan nasıl kıydın lan? Nasıl kıydın?
2 kişi.
Ya dostum. Sabit bir yere sıkma. Sıkıntı. Arkaya bakmayacağım. Direkt önden.
Katil avcısı.
Ah be. Biraz canlanmamız lazım sanki.
Ulan canı 29 ağaçların altında gire gire adam hayata tutundu. Dostum <laughs> abi bana mı bakmıştın diyecektim. Bana bakıyormuş. Ulan kaç kişisiniz? Seni serseri mayın seni.
2 kişi.
Seni serseri mayın. Son el bombaları arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Buradan çıkamayacağız herhalde. Çıktım. Çıktım. Gördüm adamı. Gördüm ki. Sinsi sinsi.
3 kişi. Temiz iş.
Dostum.
Kasap.
<laughs> Kusura bakma. Elimde bıçak vardı ama.
Seri katil. Tam kafadan.
Biz de bıçakla gelecektik ama baktık. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Ulan be. Adamlar iyice kızmıştır. Ulan çıksana. Selam. Yine hasar veremedim dostum.
2 kişi.
Görüşürüz kanka. Şarjör değişmiş, şarjör değişmiş. Burada olmaz.
3 kişi.
Burada olur. Orada şarjör değişseydik o adamı alamayacaktık.
Kasap.
Görüşürüz. Aşağıya, aşağıya, aşağıya.
Seri katil.
Kanka burası bana lazım biraz. Şu şöyle. Bir sağ bir sol. Hadi be. Şimdi yedim seni dostum. Bak buradayım.
İntikam.
Sıcak yenen bir lokmadır arkadaşlar. Var mı oraya yapacağım? Ulan biri geldi. Ulan biri artık yok. 2 dakika pencereden bakacak. Neredesiniz lan? Ulan adam ışınlanmayı keşfetti.
2 kişi.
Ulan. Ya yine tost olduk ya. Buradan birinciliği verirsem büyük sıkıntı. Bayağı birinciliği verecekmişiz gibi duruyor arkadaşlar. Ulan bir durun lan. Nereden çıkıyorsunuz? Ulan bir salın beni.
Tam kafadan.
Hayda. Adamla dönme dolap oynuyoruz ya. Buradasın. Burada. Ulan. Yatmış oraya. Piknikçi seni. Ulan geldim lan. Piknik tüpüyle döveceğim seni.
Tam kafadan.
Ya. Bu değilmiş. Yanlış adam vurduk. Gördüm gördüm.
2 kişi.
Ne oldu lan?
İntikam.
Piknik tüpüyle döveceğim seni dedim değil mi? İntikam sıcak yenen bir pastaydı arkadaşlar. Ulan.
Ah be, yine gittik ona kill oldu. Dostum bir çekilir misin? Bir hesaplaşmamız vardı. Heh, işte buydu hesaplaşmamıza, sıkıntı yok. Ulan burada adamlar vurdu. Neredesiniz lan? Burası boş kalmazdı bak. Ulan be. Bilimle kaçırdık adamı. Ulan başka bir sorunum var. Adama dalsana. Niye bana dalıyorsun?
Maçı kazandın.
Güzel. Birinci olduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ortaya karışık maç oldu. Yani elimizden geleni yapmaya çalıştık arkadaşlar. Gördünüz zaten. Daha iyisi olabilirdi. Biraz dalgaya aldık arkadaşlar. Biraz gırgır şamat olsun diye dalgaya aldık. Yoksa daha güzel bir maç çıkarabilirdik arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.